Mesela bir misal vereyim. Alo, buyurun. Abi ben falanca. Buyur kardeş. Abi ben falan yere taşındım da ilçeye. Burada dershane var mı? Ha, hayırdır? Tayinin mi çıktı? Yok abi, çocuğun okulu buraya oldu da onun için. Ha, ilk önce çocuğu yerleştirdi. Sonra daire iş yaptı. E şimdi ne yapalım ya falan. E, canımız sıkıldığı zaman, cenazemiz olduğu zaman, böyle bunaldığımız zaman e, gideceğimiz bir yer. Abi dershane nerede ya? Bu mektebi ana merkeze koydu zembereğe. Hayatını çocuğun hayatıyla endeksli yapmış. İlk önce ne yapması lazım? Abi çocuğun birkaç tane yer kazanmış da abi hizmet nerede bir sağlam, şu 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 ilçede nereye gideyim acaba? İlk önce hizmeti merkeze koyacaktı, zemberek olacaktı. Ondan sonra diğerlerini ta tasnif edecekti. Tasnif ve tertip edecekti. Bunu böyle deyince aa ben kötü oluyor. Mektep putlaşmış. Okul put olmuş, put. Asrın putu gibi olmuş. Aa gitmesin tabii ya. Eşine köle mi olsun? E nasıl geçinecek? O, o aa okulsuz olur mu ya? Ya amcası sonra Kur'an'ı öğret tatilde. Şimdi okul dersleri var, kafası karışır. Kur'an'ı verme şimdi. Onu anlatma amcası, onu anlatma. Ayet-i Kübra'dan anlat. Amcası onu anlatma. Okul derslerine karışıklık olur kafası. Okul putuna dokunmuyor. Peki ne? İlk önce dünya, sonra gene dünya, sonra dünyamıza menfaati olan din. Maalesef put oldu. Mektep put olmuş, put. Sanki farzmış, sünnetmiş. Ben bu yaşımda, elli dört yaşımda mektebe gideyim bozulurum. Bir on beş gün kalmaz. O senin körpe çocuğun, o temiz ruhlu çocuk ne yapsın? Abi ne yapalım? Üstü açık okullar var, açık öğretimler var. Dışarıdan bitirtin. Yapacaksan. Farz mıdır? Abi okula gitme. Okula gitmese farz değil, vacip değil, aç değil, açlıktan ölmez. Ama okula gidince ruhu bozulacak. Abi nasıl bozulacak? E sen git bakayım okula kaç gün dayanabilirsin? Ey anne baba, o çocuğun ortamına sen ol. Bunları diyen de yok ha. Dediği zaman da afaroz yiyorsun. Mektep dersleri şeymiş efendim, ilimdir. İlim de farzdır. Hmm, takkeme anlat onu. Aristo sağ olsaydı filozof aynı böyle der. Aynı Aristo gibi tevil etti. Allah Resulü okuma yazması yoktu. Ne oldu? İlim, ilimleri farzları yapmadı mı? Üstad ilkokulu bitirmemiş. Nasıl teviller ediyoruz? Kardeşim, çocuğun ruhunu bozmak adına hiçbir zaruret yoktur. Çocuğun ruhunu bozuluyor. Hele Almanya'daki. Ben söyleyeyim sen şey yap. Tasdik etme. İstersen. İlkokulda yüzme namı altında çocukları soymuyorlar mı? Evet mi hayır mı? Soymuyorlar mı o körpe çocukları da? Kız erkeği aynı aynı yerde soyuyorlar. Gitmesi lazımmış. Hı hı. Gavuroğlu gavuru. Biyolojik dersiymiş diye cinselliğin en detayını veriyorlar mı vermiyorlar mı? Ruhu bitti, bitiyor da ondan sonra. Aba, aba, bizi dinlemiyor, hocası namaz kılmıyor, abisi hırçın, e, şey yapamıyor vesaire. E, okulda öğrendiği üremeyi cep telefonunda şeyini öğreniyor, suretine bakıyor.